Merhaba arkadaşlar, ben KSF Eren. Bugün sizlerle A101'den preo şarj kablosu alınır mı ona bakacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugünkü inceleyeceğimiz ürün bir şarj kablosu. Markası preo, micro USB olanını aldım ben çünkü benim telefonum micro USB destekliyor. Micro USB charge yazıyor. Charging yani. Şurada Teknosa güvencesiyle yazıyor gördüğünüz gibi. Zaten bu etiket benim dikkatimi çekti. O yüzden aldım. Fiyatı 39 lira 95 kuruş olması lazım ya da 39 lira 99 kuruş. 40 lira deyin siz işte. Fiyatı 40 lira A101'e satılıyor. Ne zaman geldiğini bilmiyorum. Fakat A101'den aldığım için siz de büyük ihtimal A101'den görüp alırsınız. Öncelikle kutunun bir sağına soluna bir göz atalım bakalım ne özellikleri var. Hemen kutunun ön tarafında şöyle görmüş olduğumuz üzere Fast Charging Charge yazıyor. Yani bu hızlı şarj demek. Hızlı şarj özelliğinin olduğunu söylüyor bize. Fakat ben şimdi hızlı şarj özelliğini test edemeyeceğim. Çünkü benim şu anda kullanmış olduğum telefon Oppo. Şarj adaptörü General Mobile, yani bu telefona uygun değil. O yüzden ne kadar hızlı şarj edeceğini test edemeyeceğim maalesef. Onun dışında veri aktarıyor mu? İşte sağlamlığı nedir falan. O gibi şeylere değineceğiz bugün. Bir kullanıcı deneyimi olacak biraz da yani. O şekilde. 2A artı yazıyor burada. Onun ne anlama geldiğini pek bilmiyorum. 1 metre yazıyor. 1 M yazıyor. 1 metre kablo yani. Şurada 3000 artı bending yazıyor. 3000 kere çıkarıp takma mı bu acaba, ne öyle gibi bir şey mi acaba, neyse. 3x more durable yazıyor. Onu da bilmiyorum. Hemen arka tarafına geçecek olursak Android, tablet, game, Others yani kamera. Game dediği de herhalde PSP falan herhalde. Hepsinde kullanılıyor diyor işte. Bu arkasında da 3x more falan yazıyor. Markası Preo. İlk kez duydum ben. 2 yıl garantiliymiş. Kabloyu da garantiye gönderen ne bileyim. Kargo parası falan alıyorlar artık garantiye gönderirken. İngilizce falan yazıyor. Google falan bir şey. Android bilmem ne falan yazıyor arkasında. Ondan sonra kutunun başka özellik yazan şeyi yok bir tarafında. Yani kutu içeriğini göstereyim ben size. Kablo kutunun içinde değil fakat kutu içinden çıkanları ben size göstereyim. Bu arada şurayı şöyle yapışkanlamışlar. Tabii siz böyle anlamıyorsunuz açılıp. Ya şimdi dersiniz şimdi bu açıldı mı açılmadı mı ya falan. Hani hiçbir yerinde bir etiket metiket yok. Direkt burayı bantlamışlar. Burayı açarken zorlanırsanız anlayın ki açılmamış. Ben zorlandım çünkü. Yapışkan var burasında. Kutu içeriğinden 2 adet bir şey çıkıyor. Şöyle göstereyim ben size. Kutu şöyle. Başka da bir şey yok. Bir tane garanti belgesi. Şu şekil. Üretici firma, ihracat firması falan yazıyor burada.
Garanti belgesi, garanti koşulları falan filan yazıyor. Bir de kablonun kendisi yer alıyor. Hemen göstereyim kabloyu da. Evet, kablo bu şekilde arkadaşlar. Normal bildiğimiz kablo. Şimdi böyle sağlamlık yapısına değinecek olursak yani pek dandik dandik diyemem ama kaliteli de diyemem. Vasatın üstü yani, öyle diyeyim. Şurada Preo yazıyor. Onu nasıl göstermişim? Şöyle. Preo yazıyor orada. Başka bir şey yok. İçi beyaz. Beyaz bir USB. Bu arada Lightning ve Type-C olanı da mevcut galiba A101'de. Bu da bu şekilde micro USB. Burada da P yazıyor sadece. Burası kırılabilir. Bozulabilir. Ömrü ne kadar olur bilmem. Bu arada şu lastikle sarmışlardı kabloyu. Ben bu lastiği buraya geçirdim. Kablo kısaltmasında falan kullanılabilir yani. Şimdi geçen tanıttığım kabloda eğer izlediyseniz 3 başlı kabloydu o. Onun kutusu da şurada. Polo Smart. Bu kabloda veri aktarılmıyordu bildiğiniz üzere. O yüzden çok sıkıntılar çekmiştim yani. Bu arada bu kablonun hiç memnun değilim. Onu söyleyeyim size. Bu kabloyu almayın bence. Hiç memnun değilim. Çünkü neden? Telefonu şarjda kullanmak imkansız gibi bir şey. Bir saniyeliğine bile elinize alamıyorsunuz telefonu. Direkt çıkıyor şarjdan. Direkt çıkıyor. Çok kötü bir durum yani. Çık gir çık gir yapa yapa telefonun bataryasını sömürüyor yani, öyle diyeyim size. Bozabilir telefonun bataryasını. Veri de aktarılmıyor zaten. Sadece şarj ediliyor. O yüzden bunu sevmedim, onu söyleyeyim baştan. O yüzden bu kabloya ihtiyaç duydum. Şimdi bu kabloyla veri de aktardım az önce. Gayet başarılı ve hızlı şekilde veri aktarılıyor. Bu arada bundan daha hızlı şarj ediyor. Onu söyleyeyim. Bundan her türlü bu daha hızlı şarj ediyor. Bunda yazıyor mu hızlı şarj falan? Yazmıyor. Ama her türlü bundan daha hızlı şarj ediyor yani. Gerçekten bir hızlı şarj söz konusu. Bu General Mobile'in şarj adaptörüyle şarj ediyorum ben telefonlarımı. Böyle bir adaptör. İşin kısası tavsiye eder miyim bu kabloyu? Şu anlık tavsiye ediyorum. Çünkü herhangi bir sıkıntı yaşamadım şu ana kadar. Alalı bir 3-5 gün falan oldu herhalde. Gayet memnunum şu anda.
Ama micro USB kabloların en büyük sıkıntısı şuradaki tırnaklı çentiklerin kırılması bir zamandan sonra şunların. Ondan sonra telefonda sabit durmaması. O gibi sıkıntılar olabiliyor. Ama bu da micro USB'nin sorunu. Ben daha önce tırnakları kırılmayan bir USB görmedim. Onu açıkçası o kadar söyleyeyim. Orijinal şarj adaptörü de kırılıyor. Her şey kırılıyor. Yani micro USB kötü yani. Type-C her zaman daha iyidir. Onun dışında 40 liralık fiyatıyla bence alınabilir. Şu anda dolar kuru belli, fiyatlar belli. Üst üste gelen zamlar belli. 1 metre için 40 lira şu anlık uygun gibi. Yani şarj da ediyor, veri de aktarıyor. Zaten hızlı şarj özelliği yazıyor ama yani micro USB ile ne kadar bir hızlı şarj edebilirsin? Sonuçta 30 watt şarj edecek halin yok herhalde bu micro USB ile. Evet arkadaşlar, o zaman videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bir like bir aboneyi bize çok görmeyin. Gerçekten çok işimize yarayan şeyler bu. Desteğiniz lazım bize şu anda. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmına bekliyorum sizi. Benimle iletişime geçmek istiyorsanız da Discord grubuma gelebilirsiniz. Kanalın hakkında kısmında Discord grubumuz yer alıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle hakkında tıkladıktan sonra aşağı iniyorsunuz. Şurada hemen Discord grubumuz yazıyor gördüğünüz gibi. Oradan Discord grubumuza gelebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight.